Herkese merhaba arkadaşlar. İsmim Metin Taşkulu. Bugün Herbalife ürünlerinden termokompleksimizin nasıl işlev yaptığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Termokompleksimizi görüyorsunuz. Orijinal kutusu. Bunun içerisinden tablet şeklinde görünüyor. Normalde gıda takviyesi ve vücutumuzda nasıl vücut yağlarımızı yakarak dışarıya atılmasını sağlıyor, onu göstereceğim. Onun için termokompleksimizi toz haline getirdim. Ve şimdi bir deney yapacağız. Deneyde ne kullanıyoruz? Öncelikle normal tükettiğimiz su arkadaşlar. Bir şeffaf bardağın içerisine su koydum. Ve vücutumuzdaki yağları temsil etmesi için de normal kullandığımız sıvı yağ. Yağdan dökeceğim suyun üzerine. Biliyorsunuz suyun üzerinde yağ sürekli üstte kalır. Bu şekilde hemen yağımızı da koyuyoruz. Görüyorsunuz zaten yağ ilave ettikçe bardağın üzerine yağ çıkıyor. Ve termokompleksimiz ne iş yapıyor? Onu da göstermek için arkadaşlar testini yapmak için toz haline getirdim dedim. Toz halinde olan termokompleksimizi suyun içerisine ilave ettiğimiz yağın üzerine atıyoruz. Bu arada yağımız da böyle üzerinde muhteşem bir şekilde duruyor. Ben yavaş yavaş da böyle toz halinde olan termokompleksi ilave ediyorum. İlave ettikten sonra da bir müddet bekleyeceğiz. Ve nasıl bir işlev yapıyor hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, ilave ettik. Şu anda bekliyoruz. Beklerken de böyle yukarıya doğru da kaldırıp sizlerle de görsel olarak paylaşmak istiyorum. Çünkü tabağın üzerinde bakın biraz sonra yukarıda bulunan yağı kendisi tutacak ve aşağıya doğru vücutumuzdan lavabo yoluyla atılmasına yardımcı olacak bu şekilde. Onun için su içmek çok önemli. Vücutumuzdaki temizliği suyla yapıyoruz arkadaşlar. Hemen işlevini yaptığı zaman da sizlerle de buradan paylaşmış olacağız. Şu anda bütün yağları kendi içerisinde hapsediyor, tutuyor ve aşağıya doğru koparıp atacak. Görüyorsunuz sizler de. Evet, şu anda bütün yağları tuttu ve aşağıya attı vücutumuzdan. Muhteşem bir şekilde parçaladı ve atılmasına yardımcı oldu. Biliyorsunuz vücutumuzdaki kalıplaşmış yağlar genellikle zor yakılır. Termokompleksimizin vücutumuzun heykeltıraşı gibi vücutumuzu şekillendirir, inanılmaz bir işlev yapar. Öncelikle bunu Spor esnasında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Spora girmeden yarım saat önce termokompleksi bol suyla aldığınız zaman inanılmaz bir etki yapar. Yağ yakımına yardımcı olur. Aynı zamanda mükemmel bir ara öğün. Sabah 10'da ve akşam 3'te de ara öğün olarak bol suyla birer tablet aldığınızda vücutunuzun inanılmaz bir şekilde şekillendiğini birkaç gün sonra görürsünüz. Her şey gönlünüzce olsun. Ben gerçekten testimi gösterdim. Şu anda da böyle bakın bütün yağlar aslında parçaladı. Alt tarafta hazneye tuttu attı ve üzerinde hiçbir şekilde bir şey kalmadı. Görüyor musunuz? Hazneye indi. Mükemmel bir ürün. Kesinlikle beslenmenize dahil etmenizi arzu ederim. Hoşça kalın.